Saat 6. 3 Mayıs 2021 tarihindeyiz. Dikmiş olduğumuz ceviz bahçesindeki cevizlerimizin genel durumunu göstermiş olmak için geldik. Şöyle gösterelim. Şu anda genelde cevizlerimizde şu şekilde 300 tane cevizimizin 200 tanesinde bu şekilde filizler var. En uzunları bundan yani 3 santim yok yani en uzunları. Genelde hepsi 1-2 santimetre boylarında. Şöyle geldiğimizde ise bazı ağaçlarımızda şu şekilde gösterelim. Neredeyse hiç filiz yok. Şimdi biz bu ağaçlarımızın aşı yerlerini birazcık daha aşağıdan, yani kışın soğuklarda üşümemesi için gömmüştük. Şöyle yaptığımızda, yani bakın şurada minnacık, şöyle gösterebilirsek, evet, şöyle parmağımın ucuyla, yani şu noktamızda şu anda filizin gelmeye başladığını görüyoruz. Aslında kuru gibi görünüyor ama bir haftaya kadar bunlardan diğerleri gibi çıkmış olacak. Yani ağaçlarımızın şu görmüş olduğunuz şu topraktaki siyahlıksa ilk dikimde vermiş olduğumuz hümik asitti. Biz toplam 300 ağacımızdan bugün itibariyle 3 Mayıs tarihinde 200 civarının patladığını, geriye kalan 100 civarındansa şöyle açtıklarımızda daha yeni yavaş yavaş patlamak üzere olduklarını görüyoruz. Bakalım ne kadar zayiat olacak, ne kadarında verim elde edeceğiz, görmüş olacağız.